Dynamike.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir Türk.
Bak kardeşim, bu fotoğraftaki gördüğün kişi dünya ünlü bir sanatçı Billy. Ama bu gördüğün fotoğraftaki Don Billy. Ya bu kız Don Billy, Don Billy.
Öyle unutulmaz, öyle unutulur.
قولي ذكراني مخنوق منك طالب.
Niye ya? Bizim başımız kel mi? Kel, kel.
Kafamda
Ananı.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni.
Beyefendi, çantanızda ne var? İki el bombası, üç füze. Bir taramalı tüfek, bir de çikolata. Yazıyı oku. Çikolatayı bırak.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
All night, acted all alright. Had no need to fight tonight, tonight.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Polat Alemdar nerede? Anana sor. Kriptex nerede? Ananı aldı.
Ben bir Hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni.
Direkt, direkt bir Leon bekliyorum açıkçası şu anda ekranda. Çıkarsa mutlu olurum.
Herkese fikrini sortayım. Sıkı sıkı deniyorum atmosferi. Bir defterime deytere bulan of çekip peki konta. Ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostik. Bak sevilmeder. Nedense erkekçiler her klibimi seyirdeler.
Bu hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
Kırılmış boğazım.
Şimdi videodayız.
Helikopter var ha.
Bu, bu, burası neresi? Lambanın, lambanın neresi? Bunu kar koyma başının üstüne.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem. Çünkü tek başıma dolaşmam ben. Kardeşlerim hep yanımdadır benim.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil. Yani bu.
Every week is fashion week.
You big hater, you nothing but a hater, hater. Cloud chaser, you're mad.
Surprise, motherfucker.
I'm back.
Gonna hurt it'll sing. Spitting up blood in the but you
Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadeh şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Now that I got
Bak, doları dolarla satıyoruz. Bir doları üç dolara satıyoruz. iki dolar kar.
Stars'ta nasıl noob olunur? İlk olarak süperinizi boşa harcayacaksınız. Arkadaşınıza hiçbir zaman topu vermeyeceksiniz. Aynı zamanda arkadaşınıza boş yere suç atacaksınız.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil.
Dur kardeşim, geçme. Bir saniye geçme.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Poignet, pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas.
Yeah boy. Eğer bana yalan söylersen bu yalan dedektörü ötecek. O yüzden sadece doğruları söyle. Tamam baba. Dün neredeydin? Okuldaydım baba. Ya tamam, okuldan kaçıp sinemaya gittik. Ben senin yaşındayken okuldan hiç kaçmazdım. Al işte babasının oğlu. Anne?
Bana bak Sıla, Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne, Kemal otuz kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz. Sayın seyirciler, Donald Trump'ın açıklamalarına göre her şeyi Kemal yapmış. Kemal'im yapmaz. Aman tanrım, bu ses de ne? Kemal yaptı Mesude. <laughs> Kemal'im yapmaz. Her şeyi ben yaptım Mesude. Kemal sen...
Hey bro, şu anda bu ortamda kiminle olmak isterdin? Ha? Neden bunu lanet yorumlara etiketlemiyorsun?
Stranger.
Oh my God! What is this? Hey, what happened?
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tik tak. Makinalaşmak istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu.
Твою руку не удержал, вся любовь — это лишь обман. Скромный мальчик в большой игре, и я увлекся, позабыв о сне.
Знаю я, знаю я, полюбить.
İyi tamam, kapatayım hadi bay.
Hayır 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 dur.
Ne oldu?
İşin mi var?
Yo, niye aradın Ali abi?
Niye oğlum, arayamam mı ya? Bir sebep mi olması gerekiyor seni aramam için?
Ha yok ben...
Liseye giderken her ergen gibi babama ben de bu cümleyi kurdum. Ben ayrı eve çıkacağım, kendi ayaklarım üstünde durabilirim. Babam bu lafıma çok içerledi. Dışarıdayım mesela, tıp diye telefonuma bir mesaj geliyor babamdan. Eğer bu mesajı görüyorsan benim sayemde telefon faturanı ben ödüyorum. Haydi. Akşam sofrada yemek yiyoruz, kalkıyor ayağa durduk yere. Tabağı önümden alıyor. Evin alışverişini ben yapıyorum. Ben olmazsam aç kalırsın diyor. Bu nasıl bir terbiye yöntemi ya? Odamda oturuyorum, telefonla uğraşıyorum. Eli zorla aşağı indiriyor bahçeye. Balkondan bana bağırıyor. İşte ben olmazsam böyle sokak...